Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli fit bir tarif hazırladım. Bu tarifimle birlikte kilo verebilecek ve aynı zamanda da kısa süre içerisinde tok kalarak kilo vermeyi başarabileceksiniz. İnanılmaz güzel köfteler hazırladım sizler için. Hem protein oranı yüksek, lif oranı yüksek. Aynı zamanda bu köfteler zayıflatıyor arkadaşlar. Lütfen videomu beğenin ve arkadaşlarınıza da göndermeyi ihmal etmeyin. Bu köfteleri nasıl kullanacağız, nasıl hazırlayacağız hepsi için videomu izlemeye devam edin lütfen. Videonun sonunda da sizlere bu köftelerle birlikte uygulamanız gereken bir diyet listesi bırakmış olacağım. Sizleri seviyorum. Videoma başlayalım.
Evet, hemen malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane kabağa ihtiyacımız var. Kabağımızı hemen hızlı hızlı soyalım kabuklarını. Ben böyle şerit şeklinde soyacağım. Sizler nasıl isterseniz o şekilde. Şimdi kabağımızı soyduk. Hemen şöyle kenarıya alalım. Bir diğer malzememize geçelim. O da arkadaşlar havuç olacak. Bir tane de havucumuzu hemen güzelce soyuyoruz. Evet arkadaşlar, havucumuzu da soyduk. Son olarak bir diğer malzememiz patates olacak arkadaşlar. Patatesimizi de hemen soyma işlemini yapalım. Evet, şimdi güzelce yıkadığım arkadaşlar havucumu, kabağımı ve patatesimi şöyle dikkatli bir şekilde hemen şöyle rendeleyeceğiz arkadaşlar. Tamamını rendeliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün karışımı bir kaseye aldım. İçerisine bir tane yumurta kıracağız. Hemen şöyle yumurtamızı kıralım arkadaşlar. Daha sonrasında içerisine yulaf ezmesi ekleyeceğiz. Burada yulaf unu da tercih edebilirsiniz. Burada arkadaşlar şimdi 2 yemek kaşığı dolusuyla yulaf ezmesini üzerine ekliyoruz. Şimdi üzerine birazcık kaşığın ucuyla karabiber ekleyeceğiz. Burada damak zevkinize göre bunu şekillendirebilirsiniz. Ve kesinlikle arkadaşlar kimyon ekleyeceğiz. Neden? Çünkü içerisindeki kabak gaz yapacaktır. Bunu önlemek için içerisine kimyon ekliyoruz ve ardından güzel bir şekilde tüm karışımımızı karıştıracağız arkadaşlar. Homojen bir kıvam elde edesiye kadar karışımımızı karıştırın. İsterseniz elinizle yoğurabilirsiniz. Ben böyle kaşık yardımı ile karıştıracağım.
Bu tarifimi nasıl yemeniz gerektiğine dair sizlere bir beslenme listesi de ben ekleyeceğim arkadaşlar açıklama kısmına. Oradan beslenme listesini de alarak bu tarifimle birlikte muhakkak uygulamanız önemli. Arkadaşlar şimdi içerisine bir tane daha yumurta ekleyeceğiz. Çünkü yumurtam az geldi. Bir tane daha yumurta ekleyeceğim. Tabii siz burada yavaş yavaş yapın. Çünkü kabağınız büyüktür, patatesiniz küçüktür. Ona göre iyice yapışasıya kadar karıştırın. Baktınız yapışmıyor. Tekrar bir yumurta daha içerisine ekleyebilirsiniz. Şimdi tamamen birbirine yapışacak şekilde olsun. Daha sonrasında da nasıl pişiriyoruz ona geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an için karışımımız hazır. Şimdi hemen karışımı küçük küçük parçalar şeklinde tavama alacağım. Tavamıza öncelikle bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen içerisine şöyle bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Ama zeytinyağı daha sonrasında peçete yardımıyla yaydırıyoruz ve fazlalığını alıyoruz. Ve şimdi ocağımın altını açtım. Birazcık tavanın kızmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle elimle güzelce köfte köfte hazırladım. Şimdi bunu tek tek alıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Ama öncelikle arkadaşlar yaparken muhakkak iyice elinizde suyunu sıkın ki güzelce birbirine yapışsın. Şimdi arkadaşlar arkalarını da çeviriyoruz. Güzelce iki taraflı pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, sağlıklı köftelerimiz şu an artık hazır oldu. O kadar güzel gözüküyor ve tadı o kadar lezzetli ki. Şöyle ben de dikkatli bir şekilde koymaya çalışıyorum. Eminim sizler de buna bayılacaksınız. Bunu çocuklarınıza da yedirebilirsiniz. Tamamen sağlıklıdır. Sizler zayıflamak için bir diyetle birlikte yapacaksınız bu tarifi. O diyeti de dediğim gibi açıklama kısmına ben eklemiş olacağım. Bunu nasıl yemeniz gerektiğini de açıklama kısmına eklemiş olacağım. Kalorisi çok düşük, metabolizmanızı harika bir şekilde hızlandıracak olan bu köfteler arkadaşlar hem çok lezzetli hem de sizlere artık ben diyette ne yiyeceğim sorusuna son verecek muhteşem lezzetli köftelerdir bunlar. Aynı zamanda protein oranı çok yüksek olduğu için diyetlerinizde gerçekten vazgeçilmeziniz olacak. Her öğünde istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Söylediğim gibi tamamen sağlıklıdır ve protein ağırlıklıdır arkadaşlar. Bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben sizlere her zaman her şeyin en sağlıklısını önermeye devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.